Yani Türkiye'nin bu yeni süreçte toplumsal bir barış inşa etmesi bizim için çok önemli. Bu konuda inisiyatif alan bütün siyasi tarafları destekliyoruz. Bir aktör olarak DEM Parti'nin bu toplantısını ciddiye alıyoruz. Çok önemli. Bu tabii daha önce çok yapılmış bir şey değil yani Türkiye'de. Bütün renkleri, bütün toplumları kucaklayan bir konferansın yapılması bizim için çok önemli. Biz Türkiye Çerkezleri olarak Türkiye'deki bütün renklerin, bütün ulusal halkların yasal, anayasal haklara sahip olmasını istiyoruz. Bu bizim için önemli. Aynı zamanda Kürt halkıyla Çerkez halkı arasında yatay bir ilişki kurulmasını, temel sorunların istişare edilmesini, bunu biz ciddiye alıyoruz, önem veriyoruz yani. Dolayısıyla bu toplantıya biz katılma ihtiyacı hissettik. Davet aldık. Çok teşekkür ediyorum ben. Kendi adıma ve halkım adına. Yani Türk devlet geleneğinin son 200 yıllık toplumsal olayları olan yaklaşımı önemli. Sorun çözmenin tek yolu yasal ve anayasal hakların oluşturulmasıdır. Yani bu sözde kalacak bir şey değil. Bunun yazılı, yasal, anayasal düzleme taşınması lazım. Ben Türkiye'deki toplumların barış içerisinde yaşama tecrübesi olduğuna inanıyorum. Bunu görüyoruz. Buna devletin de katkı sağlaması lazım. Yani tek tipçi, ulusalcı yaklaşımdan uzak çoğulcu bir demokratik ülke inşa edilmesi için bunun bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Elbette bunun uluslararası konjektürde de bir karşılığı var ama bu konumuzun dışında önemli olan Türkiye'de yaşayan halkların, Kürtlerin, Çerkezlerin, diğer ulusal grupların yasal, anayasal haklar elde etmesi. Bunun devlet tarafından kabul edilmesi, parlamentoda onaylanması, bunun eğitim yoluyla bütün kitlelere benimsetilmesi ve özellikle barış karşıtı, ulusalcı, neo-Kemalist, neo-İttihatçı yapıların frenlenmesi gerekiyor. Yani başka bir Türkiye yok. Dolayısıyla şimdi biz bu fırsatı kaçıramayız. Bu çok önemli bir süreç. Daha önce kaçırılmış fırsatlar var. Bunlardan dersler çıkarılması lazım. Ayrıca bu fırsat kaçmaması için bu tarz toplumsal barış eylemleri yapılmış ülkelerin tecrübelerine de kulak vermek lazım. Yani İran gibi ya da başka bölgelerde. Ama Türkiye Orta Doğu için çok önemli bir ülke. Kürt halkı Orta Doğu'nun geleceği için önemli bir halk. Öncelikle bu hükümet ve devletle Kürt varoluş hareketleri arasında dikey bir ilişki. Yani bu siyasal, politik dikey bir ilişki ama bizim halklar olarak yatayda ilişki içerisinde olmamız lazım. Yani temel problemlerimizi ortaya koymak için oturmamız, konuşmamız, istişareler yapmamız, akademisyenlerin konuya eğilmesi lazım. Sivil toplum kuruluşlarının yaklaşımlarını ortaya koyması lazım. Bir müktesebat oluşması lazım.
Yani Türkiye'de akademi biraz yıpranmış ve yıpratılmış. İnisiyatif alma özgüveni, cesareti olduğunu düşünmüyorum. Ama bireysel olarak birçok akademisyen inisiyatif alıyor ama akademinin, yani Türkiye'de üniversitenin bir yapı olarak gerçekten ciddi bir inisiyatif aldığını ben düşünmüyorum. Sivil toplum kuruluşlarında da bir yorgunluk var anladığım kadarıyla. Ama ümitli olmak lazım, biraz inatçı olmak lazım. Çünkü demokrasi biraz da mücadele gerektiren bir şey. Yani bugünden yarına olmuyor. Ciddi de bir kara propaganda süreci yürüyor. Uyanık olmak lazım. Birinci elden temas önemli. Yani Çerkez varoluş hareketlerinin Kürt varoluş hareketleriyle oturması, kalkması, birbirlerini bilmeleri çok önemli. Biz ana dilde eğitimi, ulusal hakların kazanılmasını, demokrasiyi, anayasal statüyü ciddiye alıyoruz. Mesela Ürdün'de Çerkezler kurucu ulus. Yani anayasal olarak kurucu ulus. Anlatabiliyor muyum? Türkiye'de böyle bir şey olur mu? Olursa neden olmasın? Ama burada önemli olan uluslararası baskı değil, toplumun kendi içinden gelen demokratik talebin net bir şekilde ortaya konulması ve bu fırsatı engelleyecek bütün yapıların karşı mücadele edilmesidir. Bu bir süreç. Süreç içerisinde Çerkez halkıyla Kürt halkının birbirini daha iyi tanıyacağını düşünüyorum. İkisi de orijinal bir halk. Yani mitolojisinden, sosyolojisinden tarihine kadar. Eskiden gelen de bir kültürümüz var ortak. Yani Selahaddin Eyyubi'den, Kurtuluş Savaşı'ndan, Bedirhanilerden biz Kürt toplumunu çok iyi tanıyoruz, yani çok iyi biliyoruz.